Merhaba arkadaşlar. Bugün bir arkadaşımla buluşup Can'la, Can Küçük, kendisi de bir YouTuber'dır.
Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, sonraki videolardan haberdar olmak istiyorsanız da kanala abone olmayı unutmayın.
Enteresan bir vlog çekmeye karar verdik. Böyle Instagram'da çok popüler olmuş bir mekan var. Acaba popüler olduğu kadar hakkını veriyor mu? Gidip bir test edeceğiz.
Ama buradan çıktık.
Onu <laughs>
Teslim oluram bu gece hislerime.
biraz biz atıştırdık. Tabii bu atıştırma sonucunda da yer kalsın diye biraz Moda'dan Kadıköy'e doğru yürüyeceğiz. Bakalım hangi Instagram'da meşhur olan yere gidip gerçekten hakkını veriyor mu deneyeceğiz ve ben de çok merak ediyorum.
Ben de merak ediyorum.
Çok popüler, her yerde çıkıyor karşıma. Gerçekten kastedildiği kadar güzel tadı var mı acaba? O zaman yürüyelim. Devam. Evet, bu kilisenin hemen yanında Bahariye'den yukarı çıkıyorsunuz ve sağ tarafta
Ben bu sırayı beklemem.
sırayı görüyorsun.
Biz yiyeceğiz. Lokmacı adam bu sırayı beklemez.
Sırayı görüyorsun.
Bir daha, bir daha söyleyeyim. Bu kadar mıymış burası ya?
Bilmiyorum, bakacağız. Sıra var.
Nedir ya?
Sırada değiliz de sıranın arkasında kimse yok. Girelim istersen.
Bence girelim ya.
Hadi girelim bakalım.
Biz yiyeceğiz. Beklemememiz lazım.
Yağmur da yağıyor ama.
Yerim. Umarım porsiyonları büyüktür.
Vallahi porsiyonlar şu tabakta gördüğün kadar.
Yazık günah ya. O kağıdı kirlettiğine değmez ya.
Duyan gelmiş yani. Duyan gelmiş.
Oğlum nasıl doyacağımı düşünüyorum.
Bir de yağmurda
Duyan değil de ben doyan gelmiş.
belki double'ı falan var. Bir de fiyat performansına da bakmak lazım.
Abi bir de böyle mekanlarda double isteyince böyle şey olarak bakıyorlar insana.
Ayıp.
Uzaylı gibi.
Ha, pardon, ben daha
Ya açız lan. Kimisi tatmaya geliyor, ben yemeğe geliyorum abi. Bu gelişim yemekle alakalı.
oturacak yer bulduk sonunda.
Big boy.
Makarna değil de makarnayı daha çok. Evet.
Sağ olsun. Sana güzel poz verdin ha. Daha buradan iyi söylemez.
Masum Türk aç aç beklerken ve kuyruk hızlı bir şekilde uzamaya devam ediyor. Nedir bunun sırrı? Birazdan göreceğiz.
Göreceğiz.
Hala geliyorlar ve yağmur yağmasına rağmen kuyruk var ya.
Çok ilginç ya.
Hemen bu kilisenin yanında şuradan geliyorsunuz.
Yanlış anlamayın. Ben bu sırayı beklemem de sizin için bekledim. Geliyor mu? Kamera çıktığına göre.
Beklememiz lazım.
Şaka şaka ağzım sulanmadı. Beyefendi. Bu da benim. Diyorum şunu. <laughs> Elimi bir çekiyorum sonra bitiyor.
Evet, şu anda merakla bekliyoruz.
İzninizle benim bir işim var. İzninizle. Onu şurada yapıyorlar. Şurada ablalar yapıyor.
Ha, şurada.
Seninki cidden yok. Tercih etmiyorum. Şu seninki. Hı hı. Görürsün gelince.
Bu neyli?
Yiyin Bu baby mozzarella yiyin gari.
Mozzarella'lı. Bu da neyliydi bu ya?
O şey kuru domates pesto.
Ve kuru domates pestolu.
Yiyin gari.
Evet, şimdi lezzet testine bakalım.
Yiyin gari. Ama ne yedik? Yalnız ben doydum. Şaka şaka gelince tekrardan acıktım.
Merak ediyorum ilk izlenimin ne olacak?
Onu vallahi ben de merak ediyorum. Şu an çorba gibi olacak. Ağzım çok sulandı çünkü. Makarnanın kendisi biraz değişik. Çok taze muhtemelen makarna. Alışık olduğumuz gibi böyle yumuşak yumuşak değil. Birazcık daha al dente diye tarif ettiğimiz İtalyanca'da.
Sen biliyorsun İtalyan mutfağını, o yüzden güveniyorum yani.
Estağfurullah. Biraz al dente ama güzel. Çok pişmiş seviyorsanız size göre değil.
Az pişmiş mi?
Ayhan Sicimoğlu bunu yer.
Ha.
Ayhan Sicimoğlu öyle diyor ya. Yam yam Ayhan Sicimoğlu.
Oo, yarasın.
Bu bitsin şimdi pesto'ya geçeceğim.
Şimdi ben de deneyeyim.
Adam menünün üzerinde yiyor bak bak. Bir sonraki siparişini kesiyor.
Ben de çok merak ediyorum yani. O kadar çok Instagram'da karşıma çıkıyor ki bu.
Nasıl?
Domates, kuru domatesli bence 10 numara. Bir de biz büyük boy yaptık yani kalıbımıza göre. Dediğin gibi yeni bir makarna, yani yeni yapılmış, fırından yeni çıkmış bir makarna olduğu çok belli. Aa, biri geldi.
Ama ne yedi be? Adam GF gibi yedi.
Sakalsız gelin buraya. Biz bitirelim. Esas bitirdikten sonra belli olacak.
Hadi bay bay.
Yorumlarımızı yapacağız. Evet. Oh. Makarnalarımızı yedik.
Oturalım da tam fikrimi ben size beyan edeyim.
O zaman aşağıda bir yer var. Böyle çay içeceğimiz bir yer. Aslında burası da bizim arkadaşımızın mekanı da Yupi. Şu anda Bursa'da vlog çekiminde.
Ahmet.
<laughs> Mert. Neyse bir dahaki sefere direkt Mert'e geliriz.
Anlaştık.
Biz bir aşağıda güzel bir yer var. Orada böyle çay may bir şey içerken
Kumpirlerimizi, pardon makarnalarımızı yedik.
fikirlerini alayım. Ben de çok merak ediyorum. İlk defa yedim. Hatta fiyat performans karşılaştırması da yaparız. Sonuçta her şeyin bir fiyat performans karşılaştırması yapmak lazım yani. O kadar paraya o kadar değdi mi değmedi mi fikirlerini merak ediyorum.
Evet, ben şimdi orada mı konuşayım?
Orada konuş.
Orada konuşayım, tamam.
Tamam, hadi bakalım. Bahariye'den yukarı çıkıyorsunuz. Kiliseye geldikten sonraki ilk sokakta. Zaten Instagram'da herkes biliyordur bence buranın yerini.
Onlarda da genelde böyle şey.
Burası da Kadıköy'ün meşhur İnci Pastanesi. Görüyorsun kaliteli yerlerde hep bir kuyruk söz konusu oluyor.
Her gördüğümüz kuyruğa giresimiz geliyor ya.
Şimdi Can Avrupa yakasında oturuyor. Anadolu yakasına çok nadir geliyor ve şöyle bir şey oluştu. Her gördüğü kuyruğa <laughs> girmek istiyor.
Yoksa kuyruğu hiç sevmem yani bir Avrupa yakalı olarak.
<laughs>
Hizmet piş ağzıma düş yani, ben öyle seviyorum.
Biz de böyle kardeş. Kuyruk olacak illa. Kuyruksuz olmaz.
Gerçi hizmet piş ağzıma düş birinin sloganı değil mi? Onu unutun onu.
<laughs>
Burası da Bahariye işte. Bir yerde kuyruk görmeyince rahat edemiyorum ben de.
Şimdi aşağıda bakacağız kuyruk var mı yok mu?
Bakalım. Mehmet Yaşin'le doya doya Anadolu. Kendimi öyle hissettim bir anda.
Umarım sesim güzel geliyordur arkadaşlar. Çok değişik bir makarna gördük bugün. Birazcık bizim kumpiri andırıyordu. Muhtemelen İtalyanlar bir kumpir yapsa nasıl olur onu gördük bugün. Tadı güzeldi. Yani taze olması bizim bildiğimiz makarnalardan birazcık ayırıyor tabii ki. Ancak gerçek manasıyla tam kumpir sunumunda. Tamamen birebir kumpir gibiydi. Muhtemelen içine kısır da koysak Ortaköy'de satılırdı. Fiyat kıyaslaması yapalım dedi Gökhan abi ama ben bayağıdır Ortaköy'e gitmediğim için fiyat
Ona ben bakmam lazım çünkü.
şey yapamıyorum. Şimdi Gökhan abi bunu şuraya yazar.
<laughs>
Ortaköy'de ne kadar? Şurada bu görürsünüz. Muhtemelen o da bu fiyatlarıdır. Değişik bir şey tatmak için güzel.
Beğendin mi?
Beğendim. Denediğime sevindim. Ama bir daha o sıraya girer miyim derseniz muhtemelen girmem. Umarım bir lokmacı gibi popüler olup daha sonradan patlamaz. Yavaş yavaş isteyenlerin karşısına çıkar. Ama böyle o buraya kesin gidin diyebileceğim bir tat olduğunu söyleyemem. Zaten bunları böyle videoda da görüyorsunuz. Gökhan abi o kısmı çektirdi. Kendisi de çekmiş olabilir. Nasıl diyorsunuz <laughs> pardon. Peynirin içerisinde böyle bir döndürüyorlar. Bütün hepsini döndürüyorlar. Üzerine bildiğimiz kumpir gibi soslarını koyup servis ediyorlar. Aslında normalde onun da karıştırılması gerekiyor. Karıştırmamışlar ama değişikti ya. Benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Gürcan TV.
Böyle yaka mikrofonuyla geziyorlar hani. Merhaba teyzeciğim, bu lor peyniri mi? Evet. Hanım, Gürcan TV. Hanım.
Beni tok tuttu ondan önce çünkü büyük boy bir tane margarita pizza yemiştim.
Bir insan her şeyi yer mi? Yer.
O yüzden bana yetti. Gürcan TV.
Ulan 4 kişi yiyecekti onu. Teres.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Evet, ben de Instagram'dan gördüğüm için böyle popüler yerlere gidip gerçekten Instagram'daki kadar insanları cezbeden bir yer mi değil mi diye merak edip gitmeye karar verdim. Daha doğrusu çok spontane oldu bu olay. Can da karşıdan Avrupa yakasından Kadıköy'e geldiğinde hadi gidip yiyelim. Çok Instagram'da görüyoruz burayı. Niye bu kadar insan kuyruğa giriyor? Bu kadar kuyruğa girmenin bir sebebi vardır diye gittik. Yeni yapılan bir makarna olduğu için yan tarafta yapıyorlar, pişiriyorlar, hemen servis ediyorlar. Tekerin içinde çeviriyorlar falan, ondan sonra servis ediyorlar. Yani doyurucu mu? Doyurucu. Fiyatı konusunda bir şey söyleyemeyeceğim. Onu bakmak lazım gerçekten fiyat olarak nasıl. Ama insanlar sıra bekliyorlar, kuyruk bekliyorlar. Ha, ben de doydum mu? Doydum. Tercih ettiğim sos da çok güzel. Domates kurusuna çok bayıldım. Ama dediğim, yani Can'ın da dediği gibi bir daha o kadar kuyruk bekler miyim? Zannetmiyorum. Bizim için de değişik bir tecrübe oldu. Bu sayede de bu tecrübeyi sizinle paylaşmış oldum. Vakit ayırıp bu videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.